Sevgili öğrenciler merhaba. Ben Ortaöğretim Genel Müdürlüğü'nde görevli felsefe öğretmeni Gül Gür. YKS soru çözümleri çalışmasında sizlerle 2018-2021 tarihleri arasında temel yeterlik ve alan yeterlik sınavlarında çıkan felsefe sorularının çözümlerini yapacağız. Şimdi 2018 alan yeterlik testindeki din kültürü ve ahlak bilgisi dersini yasal olarak almak zorunda olmayan veya farklı müfredat ile alanlar için felsefe sorularını çözmeye başlıyoruz. 41. soruyla başlıyoruz. Sanat felsefesi ile ilgili Umberto Eco'nun bir sorusu. Bu parçadan aşağıdaki yargıların hangisine ulaşılabilir? Umberto Eco sanat dilinin özelliği nedeniyle hiçbir sanat yapıtının gerçekte kapalı olamayacağını, her yapıtın belli bir görüşün ötesinde sayısız olası okuma ya da yorumlamaya yatkınlık gösterdiğini söyler. Resimden şiire, müzikten yazına dek her sanat yapıtı sayısız çoklukta tadıma açık bir nesnedir. Kendi başına tükenmek bilmeyen bir deney kaynağıdır. Eğer bir sanat yapıtı sujenin gözünde anlamlı olabiliyorsa, bu da aynı biçimde onun daha önceki deneylerinden gelen ve sanat yapıtının sunmuş olduğu niteliklerle eriyip kaynaşabilen değerlerin ve anlamların varlığı sayesindedir. A. Sanat yapıtının yetkinliği temsil ettiği düşünceyi yansıttığı oranda artar. B. Sanat yapıtının esas anlamı onu yaratan sanatçının zihnindedir. C. Sanat yapıtı daima kendisinde nesnel ve evrensel bir anlam taşır. D. Sanat yapıtının taşıdığı mesaj onu yaratan sanatçının imgeleminde gizlidir. E. Sanat yapıtının anlamı alımlayıcısıyla kurduğu bitimsiz bir ilişkide açığa çıkar. Doğru cevabımız E seçeneğidir. Parçada sanat yapıtının anlamının onu okuyan, anlayan özne ile kurduğu bitmez, tükenmez bir ilişkide ortaya çıktığına vurgu yapılmıştır. Parçamızdaki bu ifadeden doğru cevabımıza ulaşabiliriz. Doğru cevap E seçeneğidir. 42. soruyla devam ediyoruz. Bu parçada bilimsel bir yasanın denetlenmesiyle ilgili aşağıdakilerden hangisi vurgulanmaktadır? Diyelim ki okullarda öğretildiği şekliyle suyun 100 derecede kaynadığının bilimsel bir yasa olduğuna inanıyoruz. Sayısı ne kadar çok olursa olsun doğrulayıcı durumlar bu yasayı tam olarak kanıtlamaya yetmez. Çünkü yasanın geçerli olmadığı durumların bir araştırması henüz yapılmamıştır. Yasanın geçerli olmadığı durumların araştırılması, örneğin suyun kaynama derecesinin kapalı kaplarda ve deniz seviyesinden yüksek yerlerde daha farklı olduğunun gözlemlenmesi, yasanın su deniz seviyesinde ve açık havada 100 derecede kaynar şeklinde yeniden düzenlenmesine yol açacaktır.
Bu şekilde bir yasanın geçerli olmadığı durumların araştırılması aslında yasanın hakikate daha çok yaklaştırılması anlamına gelecektir. A. Dolaylı doğrulanabilir olması. B. Doğrudan doğrulanabilir olması. C. Yanlışlanabilir olması. D. Bilimsel bir devrime yol açması. E. Bilimsel bir paradigmayı değiştirmesi. Doğru cevabımız C seçeneği, yani yanlışlanabilir olması. Parçada açıklanan bilimsel bir yasanın denetlenmesiyle ilgili olan doğru iddiayı bulmak için seçenekleri sırasıyla inceleyelim. Parçada A seçeneğindeki dolaylı doğrulanabilir olması ve B seçeneğindeki doğrudan doğrulanabilir olması eleştirilmektedir. Parçadaki bölümde sayısı ne kadar çok olursa olsun doğrulayıcı durumlar bu yasayı tam olarak kanıtlamaya yetmez ve yasanın geçerli olmadığı durumların araştırılması ifadelerinden A ve B seçeneklerini eliyoruz sevgili öğrenciler. C seçeneği doğru seçeneğimiz. Doğrulayıcı durumlar bu yasayı tam olarak kanıtlamaya yetmez. Yani bu şekilde bir yasanın geçerli olmadığı durumların araştırılması aslında yasanın hakikate daha çok yaklaştırılması anlamına gelecektir ifadesinden C seçeneğine ulaşabiliriz. D seçeneğindeki bilimsel bir devrime yol açması ve E seçeneğindeki bilimsel paradigmayı değiştirmesinden ise parçada söz edilmemektedir. Doğru cevabımız C seçeneğidir. 43. soruyla devam ediyoruz. Yukarıdakilerden hangileri günümüz psikoloji araştırmalarının kapsamında yer almaktadır? 1. Doğrudan gözlemlenebilen davranışlar. 2. Doğrudan gözlemlenemeyen zihinsel süreçler. 3. Fizyolojik tepkiler. Doğru cevabımız E seçeneği. Soruda hangi öncüllerin günümüz psikoloji araştırmalarının kapsamında yer aldığını bulmamız gerekiyor. 1. Doğrudan gözlemlenebilen davranışlar, davranışçıların yani behaviorizm akımının görüşüdür. Bu yaklaşıma göre psikolojinin konusu organizmanın gözlenebilen ve ölçülebilen davranışları olmalıdır. Doğrudan gözlenebilen davranışlar her zaman psikolojinin konusu olmuştur. Dolayısıyla bu seçeneğe ulaşabiliyoruz. Doğrudan gözlemlenemeyen zihinsel süreçler bilişsel yaklaşımın görüşüdür. Birçok psikoloji araştırmacısı zihinsel süreçleri ve insan zihninin çalışma şeklini anlamadan insan davranışlarının anlaşılmasının mümkün olmadığını savunur. Dolayısıyla ikinci öncülde doğrudan gözlemlenemeyen zihinsel süreçler psikoloji araştırmalarının kapsamında yer alır. Bu öncüle de ulaşabiliriz.
Fizyolojik tepkiler, dışarıdan gözlenen fizyolojik tepkilerin arkasında yatan nedenleri araştırmak gerekir. Mesela utanan bir kişinin yüzünün kızarması veya morarması, şiddetli duygu sırasında göz bebeklerinin büyümesi gibi konular psikoloji araştırmalarının kapsamında yer alır. Dolayısıyla 1, 2 ve 3. öncüllerimizin bulunduğu E seçeneği doğru cevabımızdır. 44. soruyla devam ediyoruz. Sosyolojide kentleşme ile ilgili bir soru. Bu parçadan aşağıdaki yargıların hangisine ulaşılabilir? 1950'lerde Türkiye'de başta İstanbul olmak üzere sanayileşen kentlere göçler başlamıştır. Göç edenler çoğunlukla kamu arazilerine izinsiz ve düşük standartla evler yaparak barınma ihtiyaçlarını karşılamaya çalışmışlardır. Kentte tutunmaya çalıştıkları mekanlar genellikle akraba ve köylülerine yakın yerler olmuştur. Gecekondu olarak tanımlanan bu yerleşim yerlerine yol, su, elektrik gibi altyapı hizmetleriyle eğitim ve sağlık hizmetleri daha sonraları gelmiştir. Buralarda yaşayan insanlar düşük ücretli işlerde çalışmışlardır. A. Gecekondulaşma ile birlikte kentlerde suç oranı artmıştır. B. Hızlı kentleşme toplumsal çözülmeyi arttırmıştır. C. Göçlerle birlikte kentlerde eğitim önem kazanmıştır. D. Kentleşme göç edenlerin uyum sorunlarını ortaya çıkarmıştır. E. Hızlı ve plansız toplumsal değişme çarpık kentleşmeye neden olmuştur. Doğru cevabımız E seçeneğidir. E seçeneğindeki hızlı ve plansız toplumsal değişme çarpık kentleşmeye neden olmuştur ifadesi doğru cevaptır. Parçada tam da bahsedilen çarpık kentleşme budur. Göç edenlerin çoğunlukla kamu arazilerine izinsiz ve düşük standartla evler yaparak barınma ihtiyaçlarını karşılamaya çalışmaları, kentte tutunmaya çalıştıkları mekanlar genellikle akraba ve köylülerine yakın yerler olmuş, gecekondu olarak tanımlanan bu yerleşim yerlerine yol, su, elektrik gibi altyapı hizmetleriyle eğitim ve sağlık hizmetleri daha sonraları gelmiştir. İfadelerinden E seçeneğinde geçen hızlı ve plansız toplumsal değişme çarpık kentleşmeye neden olmuştur yargısına ulaşabiliriz. Beşinci soruyla devam ediyoruz. Sosyolojide kültür ile ilgili bir soru. Yukarıdakilerden hangileri kültür kavramı ile ilişkilendirilebilir? 1. Kuzey Avrupa ülkelerinde görülen kalıtsal Akdeniz anemisi vakalarının Akdeniz ülkelerininkinden az olması. 2. Modern yaşamdan uzak bir kabilenin dilinde aynı sözcüğün böcek, uçak ve pilot anlamlarına gelmesi. 3. ABD'nin bazı eyaletlerinde erkeklerin selamlaşmak için yanaktan yanağa öpüşmelerinin yadırganması. Doğru cevabımız D seçeneği.
Şimdi sorumuzun çözümünde öncüllerimize sırasıyla bakalım. 1. Kuzey Avrupa ülkelerinde görülen kalıtsal Akdeniz anemisi vakalarının Akdeniz ülkelerininkinden az olması coğrafi enlemden kaynaklı iklimsel özelliklerin bazı kalıtsal hastalıklara etkisi vurgulanmıştır. Kültürle bir ilgisi yoktur. Dolayısıyla bu öncülümüze ulaşamıyoruz. 2. Modern yaşamdan uzak bir kabilenin dilinde aynı sözcüğün böcek, uçak ve pilot anlamlarına gelmesi kültür kavramı ile ilişkilendirilebilir. Çünkü dil, kültürü aktaran en önemli ögelerdendir. 3. ABD'nin bazı eyaletlerinde erkeklerin selamlaşmak için yanaktan yanağa öpüşmelerinin yadırganması da kültürle ilişkilendirilebilir. Selamlaşma davranışı kültürden kültüre farklılık gösterir. Dolayısıyla bu öncülümüze de ulaşabiliriz. Bu yüzden 2 ve 3. öncüllerin bulunduğu D seçeneği doğru cevabımızdır. 46. soruyla devam ediyoruz. Mantıkta tümden gelimle ilgili bir soru. Aşağıdakilerden hangisi tümden gelime dayalı bir akıl yürütme biçimi değildir? Bu soruda doğru cevabımız B seçeneğidir. Şimdi sorumuzu çözelim. Seçeneklerimize sırasıyla bir bakalım. Tümden gelim genel ifadelerden yani tümelden tekile, özele varmaktır. Buna göre soruda tümden gelime dayalı bir akıl yürütme biçimi olmayanı seçeneklerde bulmamız isteniyor. Bu yüzden öncelikle önermelerimizi sırasıyla inceliyoruz. A tüm A'lar B'dir. X bir A'dır. O halde X bir B'dir. Tümel bir önermeden tekil sonuç çıkarılmıştır. Dolayısıyla tümden gelime dayalı bir akıl yürütmedir. B doğru cevabımız. Şimdiye kadar çalıştığım tüm okul müdürleri erkekti. O halde bütün okul müdürleri erkektir. Bu seçenekte şimdiye kadar çalıştığı belli sayıdaki tek tek okul müdürlerinin erkek olduğu ifadesi özeldir. Yani tikeldir. O halde bütün okul müdürleri erkektir. Genel yani tümel ifadesine ulaşılır. Dolayısıyla bu seçenek bir tümden gelimsel akıl yürütmeye örnek olamaz. C. Bütün insanlar ölümlüdür. Ahmet de bir insandır. O halde Ahmet de ölümlüdür. Tümel bir önermeden tekil sonuç çıkarılmıştır. Dolayısıyla tümden gelime dayalı bir akıl yürütme biçimidir. D. Bir şey insan ise o şey kuştur. Ahmet bir insandır. O halde Ahmet de kuştur. Tümel bir önermeden tekil sonuç çıkarılmıştır. Dolayısıyla tümden gelime dayalı bir akıl yürütme biçimidir. E. Başlangıcı olan her şeyin bir sonu vardır. Dünyanın da bir başlangıcı vardır. O halde dünyanın da bir sonu vardır. Tümel bir önermeden tekil sonuç çıkarılmıştır. Dolayısıyla tümden gelime dayalı bir akıl yürütme biçimidir. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Çalışmalarınızda başarılar diliyoruz sevgili öğrenciler.